Ondu çiçek.
Nereye gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz? Biz pazara gidiyoruz arkadaşlar, değil mi? <laughs> Yusuf çok sevindi. Havayı da böyle güneşli görünce.
Hadi.
Hadi elimi tut.
Güzel banana.
Hadi gidelim. Pazara gidelim biz.
Bu çok güzel babuç.
Evet.
Çok güzel.
Havada güneşli, çok güzel değil mi?
Bu güneş kanalda git.
Hadi gidelim bakalım.
Bakalım babacığım.
Pazarda görüşürüz. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Bak pazara geldik. Şimdi ihtiyaçlardan alalım bakalım. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Yusuf? Gel böyle, gel böyle, gel. Ne yapıyorsun?
Bizim buradan.
Bir sürü şeyler var değil mi? Biz sebze meyve mi alacağız? Hı? Hadi sen bizi gezdir. Hadi sen bizi gezdir. Sen hangisini beğendin? Biz oyuncakçıya geldik pazarda. Hangisini beğendin? Ne varmış bakalım? Transformers varmış.
Maviye bakalım.
Şimşek McQueen'i beğendi Yusuf. Şunu beğendi. Anneannesi bunu beğendi bak. Bunu alalım mı? Bundan alalım mı? Gitme gitme, gel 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 gel.
Hani senin uçağın nerede şimdi?
Kaza oldu. Bundan alalım mı sana?
Hani kelebek vardı ya. Kelebek nerede? Nerede?
Pazarda oyuncakçı bulduk biz.
Gel. Gel alalım oradan.
Motor ne kadarmış? Ha.
Bye.
Motor da güzelmiş. Şu arabayı çok sevdi.
Arabayı sevdim ama
Bu arabayı sevdin mi?
onu istemiyor.
Bu değil, bu değil dedi. Neymiş? Motor mu?
Hı hı. Bak bak bak. Motoru istedi.
Bir de şu traktörü sevdi herhalde. Bir de bunu sevdi.
Benim bu.
Oğlum bunu da alan mı?
Ayak.
İkisini alamadım.
Aldın mı oyuncak sen? Yusuf oyuncağını da aldı pazardan. Oyuncaksız tabii ki biz pazar yapamayız. Başka oyuncakçı bulursak yandık. <laughs> Geliyoruz biz, geliyoruz, sen yürü. Geliyoruz, arkandayız. Koş bakalım, koş bakalım. Bir de sebze meyve de almamız lazım. Hep oyuncak olmaz ki.
Hadi bir de o tarafa gidelim bakalım. Kabak mı alacaksın sen? Biz sebze meyve yerine de geldik arkadaşlar, bakın. Anneanneyi bıraktık arkada. Nerede anneanne? Arkada kaldı. Sen istiyor musun bir şey? Senin istediğin bir şey var mı alalım? Hı? Bak burada da pazarın devamı var. Sen bir şey istiyor musun? Bundan. Başka? O domates. Domates o domates.
Tamam yapıyorum.
Bu ne? Sen de bunu söyle bakalım.
Buradan ay bunu ay.
Bulduk anneanneyi. Bulduk. Alalım. Muz da alalım. Yusuf seviyor muzu. Elmalar da güzelmiş. Şekerler mi var? Şekerler bulduk değil mi?
Bu ne tapa için?
O neymiş?
Tapa için.
Rengarenk şekermiş. Bu ne? Bu da böyle. Bak.
Bu
Onu bırakalım. Alacak mısın?
Bu ne?
Hanginden alacaksın? En iyisi burada kuş lokumu. Alalım mı kuş lokumu sana? Hı?
Hayır anne. Anne.
Tamam. Şekerini de aldı Yusuf. Hadi gidelim. Nerede? Anneanneyi kaybetmeyelim. Nerede anneanne? Neredeymiş? Bulduk. Hadi gel. Yusuf portakal seviyor. Portakal alalım mı?
Zaten tadına bak. Görüntüye aldanma.
Hı, çok güzel görünüyor. Tamam. Bak çilek gelmiş. Bak bak bak.
Ay maşallah maşallah.
Çilek gelmiş.
Koçum benim maşallah. Ne saçlar.
Çilek alalım mı?
Ne aldın, ne yiyorsun? Şeker mi?
Şeker aldı.
Aman bana da vereceksin mi?
Hemen verir.
Açayım mı?
<laughs>
Açayım mı annesi?
Olur. <laughs> Çilek de aldık.
Ay
Anne çilek de aldı sana.
Evde yersin.
Maşallah. Hoş geldiniz.
Şunu alacağım ben. Bak.
Çilek
İlk çileğimizi aldık. Sen?
Bu ne?
Traktör kepçe. Hem traktör hem kepçe. Bakalım. Biz pazardan çok yine oyuncakçılarda takılıyoruz arkadaşlar. Yusuf oyuncakları görünce dayanamıyor tabii. Burada da böyle çeşit çeşit oyuncaklar var. Bakayım elindeki arabaya. Bakayım.
Bu abi sıcak var.
Hani bakayım. Sıcak mıymış? Isınmıştır. Güneşte ısınmış arkadaşlar. Araba sıcakmış diyor Yusuf. Şunu beğendim ben. Bununla kumda oynayabilirsin.
Alalım mı bundan?
Öyle mi?
Hadi alalım. Bak traktörü de aldık. Bununla kumla oynarız. Hadi gidelim mi artık? Oyuncaklarda kaldı gözümüz. Bütün oyuncakları alsak doymayacak. Hadi gidelim. Gidiyoruz değil mi? İhtiyaçları da aldık. <laughs> Yusuf'un hala gözü bir oyuncakçı bulabilir miyim? Bir ihtimal bir yerlerden bir şeyler <laughs> aldırabilir miyim anneme? Hala onu düşünüyor arkadaşlar. Biz pazarı çok sevdik, değil mi?
Sevdik.
Zaten her hafta pazara çıkıyoruz. Ama Yusuf'la genelde çıkmıyorduk. Evet, biz pazar alışverişimizi bitirdik Yusuf'la. Yusuf yorulmuş arkadaşlar, oturmak istiyor. Yoruldun mu sen? Oğlum, yoruldun mu? Neler aldık biz?
Oyuncak aldık.
Oyuncaklar aldık, mamalar, yani eve ihtiyaçlar, yiyecekler aldık. Bak sana amca el sallıyor.
Annesi ver bak. Kız mı oğlan mı annesi? Annesi ben bunu alayım.
Götürecekmiş seni.
Götüreyim mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, biz çok güzel bir pazar alışverişi yaptık. Yorulduk biraz. Bu aldığımız oyuncaklarla da video çekeceğiz. Onlarla da oynayacağız. Sizleri çok seviyoruz. Yine her zamanki gibi söyleyeceklerimiz var. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da bu videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Bay bay diyelim mi? Bay bay diyelim mi arkadaşlara? Bay bay arkadaşlar. Yusuf biraz yorgun ama tabii ki sizleri çok seviyor. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>